Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte daha önceden YouTube tarihinde yapılmamış bir şey yapacağız arkadaşlar. Yanımızda Kübra Nisa var. Onunla birlikte korkunç videolar izleyeceğiz. Kübra'cığım, daha önceden hayatında korkunç bir şey geldi mi başına?
Hayır gelmedi Han Kanalcığım ama gelmesini de hiç istemezdim zaten. Zaten kim ister ki korkunç bir şey gelmesini? Bence kim ister biliyor musun? Bu videoya like atmayanlar ister. <laughs> O yüzden herkes like atmak zorunda.
Evet arkadaşlar, bugün gece saat 3'te başıma gelen garip bir olayı sizlerle paylaşarak başlamak istiyorum.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz görüntülerin hepsi gerçekti. Kübra'cığım, senin başına hiç daha önceden böyle bir olay gelmedi değil mi?
Hayır gelmedi ve en korktuğum şey ya arkadaşlar, tuvalette aynadan bakınca ben çok korktum şimdi ya.
Evet.
Vallahi bundan sonra hep korka korka bakacağım ya da aynaya bakmadan yapacağım. Çok korktum ya Han Kanal. Öf.
Ya Kübra'cığım, aynaya bakmadan yapacağım ne? Aynaya bakarak mı yapıyorsun sen?
Ay <chuckles> yüzümü aynaya bakmadan yıkayacağım. Böyle şap şap suyu süreceğim, yıkayacağım, gideceğim.
Ha tamam, pardon. Ben yanlış anlamışım. Özür diliyorum. Tamam, sus. <laughs> Evet handaşlarım, tabii ki de dünya çapında başka insanların da başlarına kötü şeyler gelebiliyor.
<giggles>
Bu normal bir şey. Şimdi bugün izleyeceğimiz görüntüler fake mi yoksa gerçek mi? True or fake yapıyoruz arkadaşlar. Kübra'cığım, sence gerçek mi olacak bu görüntüler yoksa yalan mı? Hep birlikte değerlendireceğiz. O zaman arkadaşlar sizler de lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ve lütfen videomuza bol bol like atın. 2 saniyenizi almaz like atın. 2 saniye almaz like atın. 2 saniyenizi almaz like atın. 2 saniyenizi almaz like atın. Evet arkadaşlar, bol bol like geldi değil mi şu anda Kübra?
Like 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 like.
Like geliyor, görüyorum şu an aşağıda. Oo, şu an harika like at. <laughs> Evet arkadaşlar, o zaman hep birlikte ilk videoyla başlayalım. Kübra'cığım hazırsan bom. Evet, ilk videomuz gerçek mi yoksa bir yalan mı hep birlikte izleyeceğiz.
Hazırım.
Evet. Böyle bir görüntü.
Bir oda var. Kız çocuğu oturuyor.
Arkadan baktı.
Lan!
Oo. Oo.
Abla sen ne yaptın?
Abi bir dakika, bir daha izleyelim. Akşam 7'de çekilmiş bir görüntü. Anlamayan kardeşlerimiz için hızlı bir şekilde özet geçmek istiyorum Kübra'cığım. Handaşlar, olay tam olarak şu. Gördüğünüz gibi burada bir kendi kızını çeken bir abimiz var. Kendi kızını çekerken önünden kendi kızına benzeyen bir karakter çıkıyor. Ama kız tek kişi abi. Bir kez daha izleyelim. Evet, bütün gizem ortaya çıkıyor. Bak, arkadan biri baktı ve oraya gittiğinde kimse yok abi.
Ay, hiç kimse yok ve kızın yüzü o tarafa dönük.
Oo, gerçekten harika bu arada.
Korkunç.
Gerçekten harika. Peki Kübra'cığım, sence bu fake mi, yani yalan mı yoksa orijin bir görüntü mü?
Yani görüntü aslında şu Photoshop'a falan benzemiyor arkadaşlar.
Evet.
Montaja da benzemiyor. Gerçekçi duruyor ama korktum ya. Han Kanal ya.
Evet. Gerçekten benim için de korkunç bir görüntü oldu ama yani o kadar fazla artık korku oyunu oynuyoruz ki arkadaşlar.
<chuckles>
Sarmıyor artık, gerçek hayatta da görmek istiyoruz bunları. Bu arada arkadaşlar, bu videomuza Hazır mısınız? Bu videomuza eğer 30k like gelirse Kübra ile birlikte korkunç bir eve gireceğiz ve o evin içindeki gizemleri çözmeye çalışacağız. Ve geldik sıradaki ikinci videomuza. Kübra'cığım hazır mısın bu görüntüye?
Hazırım.
Evet, ikinci görüntümüz arkadaşlar bu.
Biri uyuyor yatakta, uyanmış Lan bu ne?
Bu ne lan?
Lan bunun yüzüne ne olmuş böyle?
Evet.
Lan kollarının...
Oo, kollarına bir şeyler oluyor.
Bir dakika ya, kolları 20 metrelik kolu var.
O ne?
Kolunu kaldıramıyor şu an.
Garip garip bir şeyler yapıyor şu an.
Elektrik çarpmış abi.
Evet. Çocuğun odası yazmışlar. Çocuğun odasında yaratıkımsı bir şey var. Oha!
Slenderman bu ya.
Oha! Ay!
Ay çok korkunç.
Ay!
Yüzündeki maske ama kolları falan gerçekçi duruyor.
Allah kahretsin. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çocuğun odasına gidiyor. Çocuğun odasına gidiyor Kübra. Eyvah.
Eyvah.
Eyvah. Kötü şeyler olacak abi. Hii!
Çocuğun ödü kopacak. Ödü ödü.
Abi evde gizli kameralara yakalanmış bu görüntü. Bak bak, kapıyı açtı. Allah kahretsin. Çok fena şeyler olacak Kübra. Hayır abi. Lütfen kötü bir şey olmasın diyeceğim de. Ay anam anam anam, hareketlere bak, hareketlere bak. O ne lan? Hii, değil mi lan o? Oy! Oy! Anam!
Yalnız kız cici oldu.
Bir şey söyleyeceğim abi.
<chuckles>
Bak şuraya kadar maskeli adam falan var diye düşündüm de abi bu ağzından çıkan şeyi nasıl yaptınız? Baksana. Ay!
Aynen.
Baksana, garip bir şey.
Kızın gözleri cici oldu, gördün mü orada?
Gördüm Kübra, gördüm. Gayet güzel bir şekilde gördüm. Evet, gözleri bayağı GG oldu Kübra'nın dediği gibi. Ve bence arkadaşlar bu fake görüntüydü ya. Kübra sen ne diyorsun? Bu yalancıydı yani.
Buna ben de çok inanmadım çünkü kollarında takma bir şeyler vardı arkadaşlar.
Evet.
Yüzde maskeydi ama dili neydi bilmiyorum. Dili çok çirkindi.
Evet, o dili çok güzel yapmış ama bence genel olarak arkadaşlar yani bir yalan videoydu.
Fake.
Gerçek olduğunu düşünmüyorum. Şimdi geldik üçüncü videomuza Kübra'cığım dikkatli izle. Bu çok etkilenebileceğim bir video olduğunu düşünüyorum. Hadi bakalım. Evet. Kapının önünde bir karakter var. Kapıyı çaldı herhalde. Burada kapıyı açtı. Aha. Nerede? Kübik.
Hayda.
Ve arkada pizza.
Oo!
Bir de ooo!
Ay Allah cezanı. Püh.
<laughs> Çok iyi ya. Abi.
Korktum ya.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu büyük ihtimalle bir animasyon görüntüsü tabii ki.
Evet ama çok gerçekçi yapmışlar.
Yani sonda fark ettiyseniz zaten bir animasyon karakteri çıkıyor. Ama aşırı derecede güzel yapmışlar. Ben bunu gerçek diyebilirim yani. Bu gerçek olabilir Kübra'cığım. Diğerlerini bilmiyorum ama bu gerçekten gerçek olabilir. Sen ne düşünüyorsun?
Yani bence arkadaşlar bu fake tabii ki. Yani bu gerçek bir şey değil. Animasyon zaten ama çok güzel yapmışlar.
Evet.
Çok gerçekçi duruyor bence.
Bence de doğru söylüyorsun. Animasyon olduğunu zaten biraz önce de söylemiştik. Şimdi arkadaşlar eğer ki örümceklerden korkuyorsanız videonun bu kısmına ileri sarmayın ya. Örümcek korkunuzu atlatmaya çalışın. Daha mantıklı.
Ben hiç sevmiyorum. Örümceklerden çok korkuyorum.
Evet ben bayılıyorum.
Hadi izleyelim.
Örümcek gördüğümü dayanamam. Bayılırım.
A!
Evet.
Burada bir örümceğimiz var arkadaşlar ve ablamızın gözünün içine giriyor.
Oy!
Ay, evet bu iğrenç, ürpertici iğrenç görüntüler arkadaşlar.
Bir dakika. Uy, çok iğrenç, gerçekten çok iğrenç.
Evet gördüğünüz gibi.
Allah belanı gitti lan.
Oy, evet.
Ay. Lan çak ve beşlik oynuyor.
Abi bu nasıl bir örümcek?
Ya şu çok iğrenç ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu görüntüler içinde bak bu normal. Şu iğrenç işte abi bak. Bundan iğrenirim.
Çok iğrenç.
Şöyle hani insan şöyle oluyor ya bir. Bak bu da çok iğrenç.
Bu aşırı iğrenç.
Ay, gerçekten iğrenç. Ya bu o kadar şey değil. Bundan şey yapmam da. Evet gerçekten eğer ki örümcek fobiniz varsa arkadaşlar bu videolar sizlere iğrenç geldiğini farkındayım. Bence de bazı kısımları iğrençti. Evet geldik sıradaki videomuza. Boom. Güzel bir şekilde açıyoruz arkadaşlar. Bu video gerçekten çok korkunçtur. Dikkat edin diyor. Allah. Ya şöyle yatak açmalı şeyleri hiç sevmiyorum ben. Lütfen yatak açma.
Dur bakalım neyi gösteriyor? Heh.
Heh, ne oluyor?
Kamera, gizli kamera. Lan bu ne?
Ay!
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Lan inek olmuş abla. <chuckles> İnek yürüyüşü yapıyor.
Abi bu ne biçim iğrenç bir şey ya. Evet internette bulduğum garip korkunç video demiş arkadaşlar. Ya bu video tabii ki yine büyük ihtimalle maskeli bir ablamızdır ama gerçekten aşırı derecede iğrenç bir şekilde.
Evet.
Baksana şurada yaptığı rollere falan. Yani hem vücudu da bayağı esnek biriymiş.
<chuckles>
Tebrik etmek lazım.
Ters tarafa twerk yapıyor. <chuckles>
<laughs> Ama gerçekten çok rahatsız edici arkadaşlar. Yani gece vakti görsem bu ablayı Allah göstermesin. Ne diyeyim yani görmek istemem. Evet sıradaki videomuzu izliyoruz. Boom. Oh. Of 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 of.
Bu ne be?
Abi süper, bu nasıl bir şey?
Kedi gibi bu ne? Lan bütün git.
Ay anam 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 anam. Evet kedi gibi bir şey ama abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten harika yapmışlar. Harbiden harika yapmışlar. Yani gece hani şöyle koca kafalı bir kedi gelse ben büyük ihtimalle abi yastık falan fırlatırım hemen korkudan. Ne yapacağımı bilemiyorum. Ya da yorganı kafama çekerim. İkisinden biri.
<chuckles>
Kübra sen ne yaparsın böyle bir şey karşına çıksa?
Ben de çok korkardım. Zaten kedim var. Korktum şu anda ama arkadaşlar bu tabii ki bir filtre, gerçek değil. Bu yüzden de hiç korkmayın. Ben korkmadım şimdi. Sadece örümcekten tiksindim.
Evet Kübra'cığım korkmuyor olabilir arkadaşlar ama ben gerçekten gece görsem korkardım. Çünkü kedilerin gece gözleri parlıyor abi. Öyle bir şeyleri var zaten. Korkunçlukları var başlangıçta. Ama Kübra korkmuyormuş demek ki. Geldik sıradaki videomuza Kübra. Boom! Evet. Bu ablamıza ne oluyor? Allah. Oy.
Lan ne yapıyorsun?
Abla ne yapıyorsun sen? Ona oy.
Anay. Bak buna şop da diyemem.
Anay mı?
Buna şop da diyemem.
Abi iki kişi mi var, tek kişi mi var onu anlamadım ben şimdi.
Fake de diyemem.
Burada iki kişi mi var, tek kişi mi var? Biri diğerinin üstüne sırtına mı binmiş? Ne yapmış? Evet. Bu bence yalan bir video ya. Bu garip bir video. Ne olduğunu anlamıyorum bu videonun. Sen ne düşünüyorsun Kübik?
Ben de anlayamadım. Maket falan da olabilir ama bu biraz kötü ve korkutucuydu açıkçası.
Evet bence de kötü ve korkutucu. Korkunç. Çok korkunç bu. Evet geldik bir sonraki videomuza. Hadi bakalım. Burada nelerle karşılaşacağız?
Evet.
Oyuncaklar çok severim.
Oo.
Chucky var, Annabelle var orada görüyorum.
Abi lanetli. Bir tanesi hareket edecek. Biri hareket edecek abi.
Hadi bakalım hangisi? Bence Annabelle.
Biri hareket edecek.
Bence Annabelle. Benim en sevdiğim.
Bence arkadaki şu tipsiz olan var ya, elinde sopa gibi bir şey olan o.
Bakalım.
Ay.
O Annabelle! Annabelle düştü arkadaşlar. Ama bunların yapma taktikleri var arkadaşlar. İp falan bağlıyorlar ve iple çekiyorlar tabii ki.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Niye burayı kameraya çekiyorsun yani, değil mi?
Yani. Çünkü kurgu.
Yani. Böyle bir kameraya fırlama, bir kameraya osturuk hareketi falan bir şey yok mu?
Bu kadar işte Annabelle. <chuckles> Annabelle düştü işte, ne yapsın?
Ya.
Sen de langıdı langıdı lang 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 diye mi oynasın?
Oynasın langıdı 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 samsak deveci yapsın ya bize.
<chuckles>
Olmaz mı? Evet arkadaşlar, geldik bir sonraki videomuza.
Olmaz.
Boom! Boom! Ha, şimdi oldu boom. Bakalım burada başına neler geliyor korkunçluk olarak. Evet, odaya ay. Anam.
Lan keçi.
Keçi. Saat 3.
<chuckles>
<laughs> Bu arada gerçek hayatta saat 3 değilmiş. Allah'tan mutluyum. Evet arkadaşlar, bu keçi normal bir keçiye benzemiyor.
Venom olmuş.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
<chuckles>
Bu bizim karakterimizin yüzsüzlüğü ne abi? Ben gerçek hayatta böyle bir şey görsem bayılırım herhalde yani. Baksana gidiyor.
Kalkıp yanına gidiyor, kapıyı kapatıyor. Gelemezsin diyor.
Aynen kapıyı kapatıyor. Yürü lan.
Davetsiz misafirler gelemez.
Yürü.
<chuckles>
Evet, kesinlikle öyle olmuş. Evet Kübikçim, beğendin mi? Neler hissediyorsun bu videolara karşı?
Ben bazılarından korktum bir iki tanesinden ama genel olarak arkadaşlar hepsi gerçek değil tabii ki.
Evet.
Yani böyle düşünüyorum ben açıkçası Han Kanalcığım.
Yok, ben de senin dediğin gibi gerçekten bir iki tanesinin kurgu olduğunu düşünüyorum Kübra'cığım. Ama genel açıdan harbiden güzel olmuşlar yani, hakkını vermek lazım. Arkadaşlar iyi çalışmışlar, iyi montajlamışlar ve güzel videolar çıkarttıklarını düşünüyorum.
Aynen öyle. Aynen gerçekten.
Evet, yani gerçek hayatta bunlar başımıza gelse korkmayacak insan yoktur abi, onu söylemek istiyorum. Son olarak arkadaşlar bir alternatif videomuz var, onu da izleyelim. Haydi bakalım. Boom. Evet, son videomuz tam olarak bu.
A, tatlı kız. Lan lan!
Tatlı kız duruyor ama kameranın arkasındaki...
Allah cızırtını.
Evet, burada garip garip şeyler oluyor.
Ah, korkunç olaylar arkadaşlar.
Kendi kendine kapılar açılıyor. Bir şeyler oluyor. Burada bir tane çocuk var. Ne olacak?
Boyama yapıyor.
Evet. Arka kafasına doğru bak dedi. Ay, ayağı yamuldu. Oo.
Lan ne oluyor?
Aa, garip garip şey.
Yok be. Ayağıyla oynuyor çocuk, bir şey yapmıyor.
Bak ayağı nasıl yamuluyor, görmüyor musun?
Bak bak çocuk.
Oo.
Lan! Oh! Bir şey kaptı çocuğu götürdü arkadaşlar.
Oğlum sonuncusu çok iyi lan. Anam. Kübik, bu gerçek mi ya?
Bence bu gerçek değil. Burada bir montaj hilesi var. Ben fark ettim. Sen de fark etmişsindir.
Evet, ben de fark ettim.
<chuckles>
Ayda. Abi harbiden bunlar çok iyiymiş arkadaşlar. Son şu izlediğimiz özellikle bayağı iyiydi. Yani bu şu yapılabilecek bir şey. Elektrikli aletlerle falan yapılabilen bir şey de bu çok iyi abi. Ya bu belki sinema tarihinde de yapılması gereken sahnelerden bir tanesi olduğunu düşündüm şu anda. Şunu korkunçluğuna bakın.
Ya bize baktırdı baktırdı. Ben de diyorum ki ayağı mı yamuldu ya çocuğum falan diyorum. Hiç alakasız bir şey çıktı yani. Bak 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 bak. Oy. Evet. Arkadaşlar büyük ihtimalle şurada kesilip bir oyuncağa çeviriyorlar.
Evet.
Yani montaj sırasında kendi çocuk çıkıyor.
Aynen.
Oyuncağa çeviriyorlar. Oyuncağa çekiyor tabii ki oradaki karakter kimse. Ama harbiden güzel olmuş. Bu karakterin de gözleri açılıp kapanıyormuş. Biraz önce fark ettim. Evet Kübra'cığım, geldik korkunç izlediğimiz videoların sonuna. İzlediğimiz videoların hepsi tabii ki de arkadaşlar. Yani böyle tip bir görüntü varsa da handaşlarım kamera önüne çekilmesi çok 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 zor olan şeylerdir abi. Bugün izlediğimiz videoları tabii ki hepsi büyük ihtimalle montajlı, iyi montajlanmış videolardı. Kübra'cığım sana da sormak istiyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Tabii ki arkadaşlar hepsi kurguydu. Yani montaj hilesi olan bir sürü şeyleri var bunların. Ama güzel yapılmıştı. Biraz tırstım açıkçası. Ama siz korkmayın arkadaşlar. Böyle şeyler gerçek değil yani. Sadece eğlenin ve böyle action olsun diye izledik bence.
Evet, güzel oldu. Evet arkadaşlar, lütfen videomuza bol bol like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.